Kıymetli meslektaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi Ramazan ayı için mesai nasıl girilir arkadaşlar? iki bin yirmi beş yılı için bunu göstereceğiz arkadaşlar. İlk etapta D İ B Y S sistemine giriyoruz arkadaşlar. Buradan İ K Y S bölümüne tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan soldaki menüden bana özel bölümüne giriyoruz arkadaşlar. Açılan alt sekmede fazla mesai beyan sayfası. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Yeni atanan arkadaşlarımıza bu olmayabilir. Ee, eğer ki bu sekme yoksa arkadaşlar ilçe müftülüğünüze başvurunuz. Orada İ K Y S sorumlusu var. Hemen sistemden bu sayfayı, bu sekmeyi size ekler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, önümüze bir takvim açılıyor. E, iki bin yirmi beş yılı Mart ayı diye. Burada Ramazan ayı. Şimdi buradaki takvimde arkadaşlar hangi gün hafta haftalık izin günümüzse bu hak şunu veriyor arkadaşlar. Siz Ramazan ayında yoğundunuz. Haftalık izin gününüzü kullanmadınız. Bunun yerine mesai ücreti alacaksınız. Burada arkadaşlar haftalık izin günümüz hangi gün? Bizim mesela cumartesi günü. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Açılan bu boşluğa sekiz saat sekiz yazıyoruz arkadaşlar. Kaydet diyoruz. Şimdi önümüze bir uyarı geldi arkadaşlar. Diyor ki seçtiğiniz tarih sizin haftalık izin gününüzdür. Bu beyanı doğruluyor musunuz? Kabul ediyor musunuz diyor. Arkadaşlar cep telefonundan girdiğimizde bu alttaki evet ve hayır yazıları çıkmıyor. Ne yapmamız lazım? Ya mesai bilgisayardan girmemiz lazım ya da e, telefonumuzu bilgisayar moduna çevirmemiz lazım. Bunu evet diyoruz arkadaşlar. Tamam diyor. Burada gerçekleştirilmiştir diyor. Peki ara bir uyarı yapıyorum. Nasıl bilgisayar moduna çevireceğiz arkadaşlar? Şu İ K Y S, E H Y S, D H Y S'nin yanında bir bilgisayar resmi var. Ona tıkladığımızda arkadaşlar otomatikman sistem bilgisayar moduna çevriliyor. O zaman mesai rahat bir şekilde girebiliriz. Şimdi birinciyi girdik arkadaşlar. üç tane gireceğiz. İkinci haftayı girelim. Yine sekiz saat diyoruz. Evet diyoruz arkadaşlar. Tamam diyoruz. İkinciyi de girdik. Üçüncüyü tıklıyoruz. Yine sekiz saat diyoruz arkadaşlar. Evet diyoruz. Şimdi arkadaşlar üç tane girdik. Hocam benimki dördü kurtarıyor. Kıymetli meslektaşım, kanuni hak sadece üç hafta için ücret veriyor. dört hafta girdiğin zaman ilçe müftülüğün tarafından aranırsın. O dördüncü haftayı sildirirler otomatikmen. O yüzden hiç şeye gerek yok kıymetli hocalarım. üç hafta girdiğimiz zaman işlemimiz tamamdır. Şu anda Ramazan bayramı mesailerine giremiyoruz. Ramazan bayramında görev yaptıktan sonra onları gireceğiz arkadaşlar. Peki hocam bugün ayın daha on ikisiydi ama on beşindeki mesai girdik. İsterseniz o ayın on beşine girebilirsiniz ama şu an sistem ona izin veriyor girmemize. Eğer ki görev yapmazsanız sonradan buradan silebiliyorsunuz arkadaşlar. Sistem buna izin veriyor. Evet, mesaimiz bu kadardı arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hayırlı çalışmalar diliyorum.